Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem yani kronik ağrılarınızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreç içinde hayatınızdaki her şey düzgün ve olumlu bir hale gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.
Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem ayrılan kişileri birbirine barıştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine hiç isim yazmadan ayrılan kişilerin evine saklayın. 20-25 gün içinde aralarındaki muhabbet hak düzelecektir. Ve daha sonra tekrar sonuç alamazsanız ya da herhangi bir problem yaşarsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Ve bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Bu şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun.